Amerika'da lisans derecesi genellikle dört yıllık tam zamanlı eğitim sonunda alınan derecedir. Eğitimlerini başarıyla tamamlayan öğrenciler eğitim aldıkları alana göre Bachelor of Arts veya Bachelor of Science diplomasına sahip olurlar. Amerika'da üniversitelerde Türkiye'deki gibi merkezi bir yerleştirme sistemi olmadığından her üniversite başvuru kriterlerini kendisi belirler. Bu nedenle ilk önce detaylı bir okul araştırması yapmanızı ve oluşturacağınız okul listesi içinden en az altı ila sekiz okula başvuru yapmanızı tavsiye ediyoruz. Başvuru yapacağınız okulları belirlerken okulların eğitim ücretleri, bulundukları şehirlerin yaşam masrafları, varsa burs olanakları ve kendi bütçenizi göz önüne almanız önemli olacaktır. Amerika'da yükseköğrenim hem eyalet hem de özel üniversitelerde ücretli olmakla birlikte okul ücretleri yıllık on bin ila altmış bin dolar arasında değişir. Yaşam masrafları ise gidilen eyalet ve şehrin pahalılık oranına göre aylık ortalama bin beş yüz ila üç bin dolar arasında değişebilir. Okul ücretlerinin yanı sıra üniversitelerin bulunduğu şehirlerin büyüklüğü, iklim özellikleri ve uluslararası öğrenci oranı gibi konularda da araştırma yapmanız önemli olacaktır. Amerika'daki üniversiteler eğitim sistemleri açısından farklı olduğu gibi son başvuru tarihi, istenen belgeler açısından da farklılık gösterecektir. Başvuru için üniversitelerin web sitelerinden edineceğiniz başvuru formu, lise notlarınızı gösteren bir not dökümü, öğretmenlerinizden alınacak iki veya üç adet referans mektubu, genellikle geçmiş başarılarınızı ve kendinizi anlatan bir kompozisyon, bankadan alınacak teminat mektubu, TOEFL sınav sonucu ve S A T veya A C T sınav sonuçları ile başvuru yapmanız gerekir. Bazı okullar S A T veya A C T sınavını şart koşmazken bazı kabulü zor okullar bu sınavlara ek olarak bir veya birden fazla S A T konu testi sonucunu da isteyebilir. Üniversiteden burs alabilmek için de S A T veya A C T sınav sonucuna sahip olmak önemli olmaktadır. Okullara başvuru ücretli olup başvuru ücretleri genel olarak elli ila yüz dolar arasında değişmektedir. Başvurular genellikle Amerika'da eğitiminize başlamak istediğiniz akademik yıldan bir önceki yılın Ekim ve Nisan ayları arasında değişen tarihlerde biter. Birçok iyi üniversite bir sonraki akademik yıl için başvurusunu Kasım-Aralık ayı gibi kapatır. Genel olarak uluslararası öğrencilerin lisans seviyesinde burs bulmaları biraz zor olabilmektedir. Uluslararası öğrencilerin lisans seviyesinde Amerikan üniversitelerinden akademik burslar ve spor bursları olmak üzere iki tür burs alma imkanı vardır. Akademik başarı bursları lise not ortalaması yüksek olan, lise eğitimi boyunca spor, sanat, müzik, topluma duyarlılık çalışmaları gibi okul içi ve okul dışı faaliyetlerde bulunmuş, üniversitelere başvuruda istenen TOEFL ve S A T veya A C T sınavlarından yüksek puanlar almış öğrencilere verilir. Spor bursları ise profesyonel olarak yaptıkları spor dallarında dünya, Avrupa veya Türkiye çapında başarıları olan öğrencilere verilmektedir.
Eğitimlerine tıp, hukuk, diş hekimliği, eczacılık, veterinerlik, hemşirelik gibi profesyonel alanlarda devam etmek isteyen öğrenciler, bu alanlarda eğitim almak için Türkiye'deki sistemden farklı olarak ilk önce üç veya dört yıllık bir lisans eğitimini tamamlamalı, daha sonra da bu okullara başvuruda istenen sınavlara girerek yeterli puanı almalıdırlar. Bu sınavlar ile ilgili detaylı bilgi komisyonumuzun web sitesinde Amerika'da Eğitim bölümünde yer almaktadır. Amerika'da lisans eğitimi ile ilgili sorularınızı eğitim danışmanlarımıza telefon veya e-posta yoluyla sorabilir. Eğitim danışmanlarımız ile yüz yüze görüşme yapmak isterseniz önceden randevu alarak ofislerimize gelebilirsiniz.